Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar YouTube'dayım. 3 aydır video atmıyordum. Bundan sonra sık sık atmaya çalışacağım. Kullandığım telefonla ilgili bir video çekmek istedim. Önceki videolarımda hangi cihazı kullandığım, kaç FPS aldığım soruları çok gelmişti. Bu vesileyle ben de 8-9 aylık bir kullanıcı deneyimiyle m51 telefonunu size anlatmak istiyorum. Öncelikle telefonu tanıtalım. Detaylı video çekimi istenirse onu da çekerim. Ben Samsung'un kendi sitesinden tanıtmak istiyorum size. Telefonda 2 adet renk seçeneği var. Siyah ve beyaz olarak. Görüntülerini şöyle göstereyim. Ekranı geniş. 6.7 inç ekranı var telefonun. Bayağı büyük telefon. Şöyle siyah ve beyaz renk seçenekleri mevcut. Telefonun 7000 miliamper bataryası var. Şu an piyasada bunun üzerinde batarya olduğunu sanmıyorum ya da varsa da ben duymadım. Belki büyük oyuncu telefonları falan var. Onlarda belki olabilir. Ama şu anda ben piyasada 7000 miliamperin üzerinde bir telefon olduğunu duymadım. M51'de bu var ve gerçekten hani kullanımda normal kullanımda 2 günü çok rahat çıkartıyor. Sabah akşam oyun oynadığınızı farz edin, bir günü çok rahat çıkartıyor diyebilirim size. 64 megapiksel kamerası var. Arka kamerası gayet yeterli bir kamera. Ön kamerası için çok iyi diyemem ama o da yeterlidir. Öyle söyleyebilirim. 8 çekirdek işlemci demişiz. Şurada kameranın özelliklerini görebilirsiniz. 4 tane kamerası var arka tarafında. Ultra geniş açılı 12 megapiksel, makro kamera 5 megapiksel, derinlik 5 megapiksel ve ana kamerada 64 megapiksel değerindedir. Örnek fotoğraflar buralarda var. Fakat dediğim gibi detaylı video istenirse ben kendim çektiğim fotoğrafları da size gösterebilirim. 128 GB hafızası var telefonun ve 8 GB RAM'i var. Gerçekten şimdiye kadar ben çok fazla PUBG oynayan bir insanım. Telefonun bu kadar hani akıcı olduğunu, ısınmadığını falan ben beklemiyordum. Çok iyi gerçekten bu konuda. Şöyle diğer işlemci özelliklerine falan da bakalım. Evet, bitiriyoruz burada. Şimdi size PUBG Mobile oyunumu göstermek istiyorum. PUBG Mobile'de kaç FPS aldığımı falan soranlar olmuştu demiştim size. Onu da göstermek istiyorum. Açılma hızını şimdi burada göstermedim. Fakat kısa bir sürede açılıyor. Yani öyle çok uzun süre bekletmiyor sizi. Şimdi oyunun içindeyken ilk başladığımızda, bu arada telefonda ben Game Launcher kullanıyorum. Game Launcher'ın bir de kendi özelliği var. FPS değerlerini, CPU ve GPU yani işlemci sıcaklığı değerlerini gösteren, grafik işlemci sıcaklığı değerlerini gösteren bir Uygulaması var şöyle. Şimdi daha öncesinde videolarımın birinin yorumunda bana kaç FPS aldığımı soran bir kişiye ben 60 FPS alıyorum demiştim. O sıralar ben 60 FPS alıyordum fakat güncelleme geldi telefona. Güncelleme geldikten sonra benim FPS'im 40'a düştü. Neden bilmiyorum. Bununla ilgili bir bilgisi olan varsa lütfen bizimle paylaşsın. Ben çünkü bir sonuca varamadım, bulamadım yani. Şöyle göstereyim. 40 FPS alıyorum şu an oyunda. 40 oluyor, 41 oluyor, 38'e falan düşüyor bazen. CPU yani işlemci sıcaklığı şu anda 40 derece. Ben bunu saatlerce oynadığımda bile bu artmıyor gerçekten. Grafik işlemci olarak da %90'da gösteriyor şu an fakat telefonda hiçbir ısınma yok. Bakın şu an elimi değdiriyorum, hiçbir ısınma yok. Yani o neden gösteriyor onu anlamadım. Normal sıcaklığı da 37 derece diye gösteriyor. Bir el PUBG Mobile atmak istiyorum ve sonrasında da tekrardan sıcaklığımıza ve oyun içindeki FPS değerimize de bakmak istiyorum. Hızlı maçı seçtim şu an ben. Zaten hazırdı. Direkt başlıyorum. Sadece Türkçe bölgesini seçtiğim için, Türkçe dilini seçtiğim için eşleşme birazcık uzun sürebiliyor. Tekli modda oynuyorum gerçi ama. Bakın telefon gayet akıcı. Bu arada ayarlarımı falan da gösterebilirim isteyen olursa. Evet, şimdi biraz sakin bir yere atlamak istiyorum. Hızlı maçtayız ama birkaç bir şeyler göstermek istiyorum yine de. Hemen ölmeyelim diye biraz loot yapacağım. Silah olsun en azından elimizde diye. Evet, gelen var. Çok umursamayacağım ama onu. Ya da ben onu bitirmezsem sanırım videoyu çekemeyeceğim. İnşallah ölmeyiz bu arada.
Evet. Tamam. Şimdi burayı biraz sakinleştirdiğimize göre bir dakika da var alanın gelmesine. Hemen anlatmaya başlayayım ben burada. Arkadaşlar ben... Başka biri vuruyor. Neyse. Bu eli rahat bırakmayacaklar sanırım beni. Ben şurada birazcık durayım. Arkadaşlar ben grafik olarak şu ayarlarda oynuyorum. Akıcı ve aşırı yüksekte oynuyorum. Stile hiç karışmadım. Hiç dokunmadım. Klasik şeklinde duruyor orada. Diğer ayarlar da bu şekilde. Telefon HDR'ı desteklemiyor ve üzerinde desteklemiyor. HD'ye kadar destekliyor. Şöyle gösterebilirim onu da. Değiştirdiğim anda ufak tefek takılmalar oluyor. Bakın şu şekilde. Bu arkadaş beni rahat bırakmayacak sanırım. Şöyle ufak tefek takılmalar oluyor. Bunlar birazcık insanın canını sıkabiliyor. O yüzden ben de aşırı ve konuşturmadılar beni bir türlü. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde gösteriliyor. HD modda. Grafiklere giriyorum. Tekrardan akıcı ve aşırı yüksek yapıyorum. Bakın böyle yaptığımda görüntü kalitesi biraz düşüyor. Çok olmamakla beraber. Ama akıcılığı gerçekten çok iyi. Ben hep bu ayarlarda oynuyorum ve çok memnunum telefondan. Şimdi oyun içinde bakacağız demiştik. Tekrardan şu alana girebilirsek. Solumda adam var. Evet. Şurada biraz beklemek istiyorum. Alanın ucunda. Şuradan FPS değerim şu an hala 40'ta gösteriyor. İşlemci sıcaklığım %46 ve grafik işlemci şu an enteresan bir şekilde %97'de gösteriyor. Fakat dediğim gibi gerçekten şu an telefonda bir sıcaklık yok. Normal sıcaklığı da 37 derecede başlamıştık. Şu anda 40 derecede gösteriyor. Arkadaşlar ben bu telefonu dediğim gibi saatlerce oynuyorum. Saatlerce oynuyorum bu telefonda bu oyunu. Ama gerçekten hani sıcaklık falan hissetmiyorum ve kasma donma gibi şeyler de yapmıyor. Yani rahatlıkla alınabilecek bir telefon. Öyle söyleyeyim size. PUBG Mobile'da da performansını görüyorsunuz yani. Bakın. Bu şekilde. Şu oyunu bitirmek istiyorum hemen. Madem bu kadar oynadık. Elimizde silah yok. Silah da yok doğru düzgün ama.
Evet. Burada öleceğim muhtemelen. Evet, arkamızdan biri sıkıyor. Oo, evet.
I need a weapon.
Kötü sprey oldu. Vurulduk burada da. Evet. Son bir kez değerlerimize bakalım. Lobiye dönüp. Evet, şu anda gördüğünüz gibi lobide de tekrardan 40 FPS'e geldi. İşlemci ve grafik işlemci sıcaklığımız da bu derecede. Normal telefonun sıcaklığı şu an 41 derece gösteriyor ama telefon hala ısınmadı dediğim gibi. Videom bu kadardı. Başka merak ettiğiniz sorular olursa lütfen yorumlar kısmına yazın. Abone olup yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.